Merhaba sevgili balıklar. Bugün 5 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. İletişim yetenekleriniz bugün oldukça güçlenecek. Bu nedenle vaktinizi insanların dertlerini dinlemeye, kendilerine sakladıkları sorunları açığa çıkarmaya, hatta biraz da geçmiş hakkında konuşmaya ayırabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 5 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu İkizler Burcu'nda ilerlemeye devam edecek. İletişimin öne çıktığı bir günde olacağız. Sabah erken saatlerde Ay-Venüs arasında sekstil açı ilişkilerimize ve sosyal faaliyetlerimize olumlu olarak yansıyabilir. Sanatsal faaliyetler, yaratıcı çalışmalar, sosyal ilişkiler, özellikle bayanlarla olan ilişkilerde daha olumlu sonuçlar alabiliriz. Bunun yanı sıra güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar için de verimli olacak bir gündeyiz. Öğleden sonra Ay-Uranüs arasında da sekstil bir açı söz konusu olacak. Bu da ani, beklenmedik sürpriz gelişmeler yaratabilir. Kısa seyahatler, misafirler, tanışmalar, güzel haberler, sürpriz haberler gün içerisinde etkili olabilir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.